Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şeriat-ı evvel ve şeriat-ı saniye hakkında olacaktır sohbetimiz. Şeriat-ı evvel nedir? Şeriat-ı saniye nedir? Şeriat-ı evvel, ikilikte olan insanların taklit olarak yapmış olduğu ibadet ve taatlardır. Şeriat-ı evvelde kişinin kılmış olduğu namazın idrakı yoktur. Şeriat-ı evvelde bazı yazarların, bazı dar düşünüşlü olan insanların tabirleriyle çeşitli hareketler, çeşitli pekleşmeler de kişinin şeriat-ı evvelidir. Şeriat-ı evvel taklittir. Şeriat-ı saniye ise tahkiktir. Şeriat-ı evvelde bir insan namaz kılar. Niçin kılıyor deseniz, Allah'a emrettiği için kılıyorum der. Niçin kılıyor deseniz, boynumun borcu olduğu için kılıyorum der. Niçin kılıyor deseniz, ben Allah'ın kulu olduğum için kulluğumun ifası Kur'an-ı Kerim'de emretmiş, onun için kılıyorum der. Bunlar kötü şeyler midir? O seviyede doğrudur, yanlış değildir. Ama ne Subhane'ye, Subhaneke'yi okur, manasını bilir, ne Allahu Ekber der, tekbirle başlar, bundan bir haberdardır. Ne için Fatiha'dan evvel Enzu Besmele çekilir, manasını bilmez ve kıyamıyla, rukuyla, sucuduyla hiçbir şeklin izahını yapamaz. Onun için Eşrefoğlu Rumi Hazretleri de diyor ki, kıyamın, rukuun, sucudun, kamusu mahvetmek içindir vücudun, bu üstü bile olmazsa ibadet, buna derler buz kuru bir adet. Kişi hakikaten taklit yaptığı için belirli bir zamana kadar inancı birazcık olduğundan yapa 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 usanır, bıkar. Bazı şeyleri, bazı namazlarını, vakitlerini kılmayıverir. Hatta ve hatta çalışıyor da bir kişi evine gelse on üç rekat yatsı namazı kılınır mı?
Ama inanıyor. Mutlaka kılması lazım. Tekerleme tık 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 tık. Kendisi de itminan olmamıştır aslında. Ki Allah itminan olsun. Böylece taklitteki olan şeriat hep taklitten ibarettir. Taklitteki insanlar şeriatı sorarsanız namaz kılmak şeriattır, oruç tutmak şeriattır, hacca gitmek şeriattır, zekat vermek şeriattır gibi tabirlerle geçiştirirler. Şeriat bunlar değildir. Bu demi ancaksın bir inanan kişi veya bir salik mürşid-i kamile tabi olduktan sonra hak ve hakikatini öğrenip layıkıyla nefis terbiyesinden geçerek mutu kable ente mutu sırrına ermesi sonunda, yani öldükten sonra, ölmeden evvel öldükten sonra buna sahip olabilir. İkincisi neydi? ŞERİAT-I saniye. Ne demektir? Yani hakikattan sonra gelen hakikisi olan şeriat demektir. Bu şeriatta artık ilmin ötesinde bir aynellik de vardır. Kişi bu şeriat-ı ahkamiyede abdest alırken kendi elleriyle kendisini nasıl yıkadığını seyreder. Bilir. Ellerini kollarıyla, dirsekleriyle beraber yıkadığı zaman bütün fiillerin faali ellerle yapıldığından, işler ellerle yapıldığı için elindeki olan bu icraatı seyreder. Yüzündeki olan sıfat mahallini yıkarken de kendi bütün yedi sıfatının sahibinin Cenab-ı Hak olduğu bilinciyle onun temizliğinin idrakındadır. Çünkü ne fiilini kendine nispet edebilir o kişi? Çünkü kendisinin değildir. Ne de sıfatlarını. Sonra da başının dörtte birini mest ve ayaklarını da yapmak suretiyle ayakların mest verilmesi farzdır. Yıkanması sünnettir. Farzdan sonra sünneti yapmak çok çok insanlarda fayda sağlar. Çünkü vücut ülkesi ayakla. Ayakta duruyor, kirlenebilir, kokabilir. Yıkanmasında büyük fayda vardır. Ama yıkandığı zaman hem farzı hem sünneti uygulamış olur. Ama yoldasınız, çok dar zamanlardasınız. Bu müddet içerisinde ayağınız çıplak da olsa, ayağınız çorapla da olsa, ayağınızda mest de olsa hepsine de mest vermek farzdır.
Böylece başınızla ayaklarınızın arasında da vücudun vücudullah olduğunun idrakı kişinin gönlünde tecelli ederse, işte o kişi abdest almakla ölmezden evvel ölme hasretine sahip olmuştur. Yani fena fillah olmuştur. Dolayısıyla bunu nerede görüyor? Cenab-ı Hakk'ın sıfatlarına büründüğü zaman görmeye başlar. Gördünüz mü saniyedeki olan kıyamda durdunuz, kıyamın idrakındadır. Rukuya vardınız, rukuyun idrakındadır. Secdeye vardınız, secdenin idrakındadır. Çünkü insan vücudu iki hasletten meydana gelmiştir. Birisi et ve kemikten, birisi de ruhaniyet yönden. Siz ruhaniyet yönüyle, ilminizle, irfaniyetinizle siz abdest alıyorsanız, namaz kılıyorsanız, bu sizin vücudunuzdan açığa çıkmıyorsa, fiille bunu siz ispat edip de görmüyorsanız, bu sizin eksikliğinizdir. Nasıl irfaniyet ve kemalatına sahip olmadığınız, kıyamda durmanın, rukuya varmanın, secdeye varmanın manasını bilmeden yatıp kalkmanız nasıl eksiklikse, bedenen yapılan ibadet nasıl eksiklikse, ruhen, irfaniyet ve kemalatınızla bunun irfaniyetine sahip olduğunuz halde hakikaten bunu zuhur etmiyorsanız, bu bedenen bunu icrasıyla kendiniz seyretmiyorsa, ki seyreden kendisidir, bu sizin yalancılığınız, bu sizin irfanet ve kemalatsızlığınız demektir. Onun için arz ve semavet şeriatla ayakta durur. Bütün evliyaların asası olmuştur. Yani şeriatı onların dayanağı olmuştur. Şeriatla kainat ayakta durmaktadır. Şeriat, Cenab-ı Allah'ın Kur'an-ı Kerim'deki emrettiklerini yapın, ne ettiklerini kaçın ifadesinin derinliklerine indiğiniz zaman bu şeriatın ne kadar kıymetli olduğunu idrak edersiniz. Şimdi bir insan bedenen ibadet ve taat yaparken hakikaten sohbetlerle irfanet ve kemalatını geliştirdiği zaman taklit olan bu ibadetten zevk almayabilir.
Çünkü kendisinin bedenini ayrı, zihnindeki olan irfanet ve kemalatını ayrı mütalaa edişindendir bu. Bir gün hakikaten aynı şeye devam etsin. Ettiği zaman o siretteki olan irfanet ve kemalatının tecellilerini o beden ülkesinden görmeye başladığı zaman artık bedensiz ruhun, ruhsuz da bedenin benim adım Ahmet, Ahmet olmadığını görecektir. Benim bedenime Ahmet denmez. Benim ruhuma da Ahmet denmez. Benim Ahmetliğim ruhun bedenden açığa çıkmasıyla beraber Ahmetliğini ilan etmiştir. Yani şunu demek istiyorum. Tenzihi tek başına kullansanız eksiksiniz. Teşbihi tek başına kullanırsanız bütün idrakınızda yine eksiksiniz. Tenzih ve teşbihi tevhid yaparsanız doğrusundasınız. İşte günümüzde bazı kardeşlerimizden şunu görüyoruz. Kişiler tenzihi yapıyorlar fakat teşbihe yanaşmıyorlar. Bazıları teşbih yapıyorlar, tenzihe yanaşmıyorlar. Halbuki bunların her ikisi de eksiktir. Tenzih ve teşbihi tevhid yaptığı zaman bir tamam. Her an her zaman seyredilen ve zatınızın sıfatınızdan, sıfatınızla fiilleriyle açığa çıkanın siz olduğunuzu görmeniz lazım. Gördünüz mü? Şeriat-ı Ahkamiye'nin iki bölümdeki olan mütalasını. Çünkü taklitteki olan kişi şeriat-ı ahkamiyesini harfiyen bedenen uygulasa, irfaniyet ve kemalatı olmasa, bunu alem-i ahirette mutluluğun duyar mı? Hayır. Neden? Çünkü Araf suresinin yüz yetmiş ikinci ayeti kerimesinde Cenab-ı Allah ne diyor? Dünyada ama olan ahirette de ama diyor. Kardeşim sen bu alemdeyken bedenen kıldığın namazların ötesindeki o bedenin kıyamıyla, rukuyla, secdesiyle hareket eden enerjiyi irfaniyetine sahip olamadın. O leşte kaldın. Burada amalıktan kurtulamadın. Nasıl orada amalıktan kurtulmuş olacaksın? Allah inşallah ahirette bana cemalini gösterecek, yaptığım ibadet ve taatların mükafatını verecek diye kendi kendini aldatıyorsun.
İnşallah da mı peşin efendim?
He?
İnşallah da mı peşin?
Hepsi peşin. Veresi Allah'ın içerisinde, e, Kur'an-ı Kerim'de ben veresi alışveriş hiç görmedim.
Hmm.
Hepsini peşin alışveriş yapıyor. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.
Yalnız ondan isteriz ve yalnız tecellisiyle bir sıfat olarak ona yardımcı oluruz.
Oldu bitti yani.
Bitti. Başka bir şey yok. Ben bugün yapacağım, Allah bana ahirette verecek. Ulan mübarek, ahiret sende. Sen kendinden uzaklaşıyorsun da onun için zanda, hayalde, toprağın altında bir ahiret tahayyül ediyorsun. Onun için ahiret atıyorsun. Halbuki şu anda sende ahiret. O ahireti bir bilsen, o zaman anında onun mükafatına nail olduysan gözünü açtın. Nail olmadıysan amaldan kurtulamadın demektir bu. Onun için şeriat-ı evvel halinde isek Rabbimiz inşallah yardımcımız olsun. Bir an evvel şeriat saniye diye vasıflandırdığımız hakikattan sonra gelen şeriat ki esas şeriat odur. Şeriat-ı evvelde zahirinde hiç ispat edemeyeceğiniz çok şeyler vardır. Ama şeriat saniyede hakikat iki kere iki dört kadar net ve kesindir. İspat edilemeyecek hiçbir şey yoktur.
Yani hakikatin zahiri de var, batını da var o zaman, değil mi?
Vardır.
Şeriat bunları birleştiriyor.
Tabi zahiri de var, batını var.
Batını da var, birleştiriyor, birleştiriyor, evet.
Şeriat bunların ikisini birleştiriyor. Mesela bir kişi öldüğü zaman savun, şey, ıskat yapıyorlar. Devir yapıyorlar. Bir kişi öldüğü zaman Kur'an okutuyorlar arkasından.
Hmm.
Bu şeriatta olan bu olay. Taklit şeriatta olan şey.
Hmm.
Hakka şeriatta yok bu. Peki neden? İzah edelim. Bir kişi hayatı boyunca hak ve hakikatten uzak kalmış, parayı biriktirmiş, dünyaya tapmış, evladım al şu parayı benim arkamdan ıskat yap. Benim şu kadar kaz- şey, namazım var. Şu kadar benim orucum var. Fakire fukaraya bunu dağıt. Evet. Bunları parayla ben bu işi hallettim. Var mı böyle bir şey? Hangi ayette?
Hmm.
Hangi hadiste? Bunlar var. Hiçbirinde yok. Niye göre söylüyorsun bunu? E canım adam zaten hak ve hakikatten uzaklaşmış. E ondan sonra da parası da geniş de imkanları var. Evet. Canım fakir fukara istifade etsin. Onun parasını alıp da fakire fukaraya, zaten fakir fukara devirde oturmuyor ki. Hoca efendi okuturuyor devire. Hoca efendinin cebine giriyor çünkü hoca efendi kurmuş bu meseleyi.
Öyle değil mi?
Evet.
E şimdi bu fayda sağlar mı?
Sağ
Sağlamaz. Peki Kur'an okutuyorsunuz. Kur'an okuduğunuz zaman inşallah maşallah. Ne diye okuttunuz Kur'an'ı? Parayla okuttunuz. Al sana elli bin lira.
Hı.
Bana bir hatim indiriver. Benim babama hatim indiriver. Babaya gider mi? Gitmez. Kim okudu? Sen okudun. E sana lafzı kadarsa, lafzıyla okuduysan lafzı kadar sana fayda sağlar. Bana fayda sağlamaz.
Hı.
Şu al on bin lirayı da benim yerime şurada bir döner yiyor demeye benzer. Ulan mübarek, parayı ben veriyorum, dönerin afiyetle yiyeni sensin. Bu kadar safsata olur mu? yirmi birinci asır artık bunu kabul eder mi?
Ölüye hiç yediremezsin onu döneri.
Yani.
Bir de babama hayrına bu döneri yedirmek daha bir tuhaf.
Yani bakın kendi sözümüze kendimiz nasıl gülüyoruz.
Evet.
Benim namıma al şu on lirayı. Mesela şeriat taklitte benim namıma, anamın namına e gidemedi annem babam hacca. Şu beş milyar lirayı al, benim namıma vekaleten hac yap. Vekaleten hac imal etmiş hoca efendiler. Nerede var bu? Hangi Kur'an'da, hangi hadiste var? Yok canım da sevap sevaptır ya. Ulan mübarek, böylece taklitten kurtulun kardeşim. Bak kendimiz bile gülüyoruz. Bunlar olmayan şeyler olmuş gibi ortaya koymuşuz. Ondan sonra da kendi kendi kendimizi avutuyoruz. Hayır. İslamiyet'te böyle oyuncaklık olmaz. Her şey hakikat ve nettir. Cenab-ı Allah inşallah bize şeriat saniye dediğimiz hakikattan sonra gelen adaletle, Kur'an-ı Kerim ahkamı ve sünnet-i seniyye doğrultusunda layıkıyla oruç tutan, layıkıyla namaz kılan, layıkıyla hacca giden, layıkıyla zekatını ve tümünün idrakı eşhedü en la ilahe illallah, ben şahitlik yaparım ki Hazreti Allah birdir. Ne gördün de, ne duydun da diyorsun bunu? Demek ki oruçta sen kardeşim fena fillah oldun. İkilikten birliğe çıktın. Orucun özelliği bu. Yoksa oruç demek sabahtan akşama kadar aç kalmak değil. İkincisi namaz kılmak. Namaz müminin miracıdır. Miraç ise Cenab-ı Hak'la beraber olmaktır. Cenab-ı Hak'la görüşmektir. O zaman sen de Cenab-ı Hak'la görüşüyorsan, görüştüysen aynen yakinliğe geçmiş ve onu seyrediyorsun. Onun tecellisini kendi mazharından ne kadar olduysa, ayakkabıcıysan ayakkabıcılık şeklindeki tecellisiyle, manifaturacıysan manifaturacılık şeklinde tecellisiyle, amirsen amirlik tecellisiyle, memursan memurluk tecellisiyle görerek görüşüyorsun ve konuşuyorsun.
Ondan sonra hacca gidiyorsun. Hac demek ziyaret demektir. Neyin ziyaretidir bu? İşte zatın sıfatla olan sevişmesidir. Sıfatlardaki olan o tecelli, zatın tecellisinin zevkiyle o zatı yapmaktır. Zevk etmektir. Ondan sonra zekat veriyorsun. Neyi veriyorsun zekatını? Kardeşim zekatı, zekat deyince yalnız paranın zekatı olmaz. Zekat deyince yalnız ilmin zekatı olmaz. Zekat deyince senin tırnağından saç teline kadar olan bütün vücut ülkendeki olan aklının, fikrinin, gözünün, kulağının, elinin, ayağının. Bak kendine, sakat mısın? Değil. Gözün görüyor, kulağın duyuyor, dilin konuşuyor. Cenab-ı Allah öyle zenginlik vermiş ki sana. Bunun zekatını niye vermiyorsun sen? Nasıl vereceğiz ya? Ben bugüne kadar paranın zekatını biliyordum. Herkes biliyor onu. Elbette fakire fukaraya onu vereceksin. İlmin zekatı da var. Alimlerimiz bak veriyor. Ya elbette o da veriliyor. Allah insanların içerisine öyle bir kor ateş koymuş ki isterse vermesin bakalım bir bilen adam. Mümkün mü? Veriyor. O da mecburu. Esas zekat nedir bilir misiniz? Sizin kendi varlığınızdır. Kendi zenginliğinizdir. Nasıl vereceğiz onu ya? Kardeşim sen zenginsen Allah fakirdir. O zaman sen kendi varlığının zenginliğini fakir olan Allah'a ver. Yani fena fillah ol. Yok ol. Peki benim varlığım yok. Bendeki varlık Cenab-ı Hakk'ın varlığı. O zengin. Ben fakirim. Hah, Cenab-ı Hak senden tecellileriyle zaten gözünden hak vakati görmesiyle, kulağından hak vakatiyle duymasıyla, dilinden hak vakati konuşmasıyla zaten zekatını veriyor. Zengin olan veriyor. E canım benden veriyor da benim gözüm hak vakati görmüyor. Benim kulağım hak vakati duymuyor. Benim dilim hak vakati konuşmuyor. Sen kardeşim henüz senin varlığın var da onun için gör, görmüyorsun, duymuyorsun, konuşmuyorsun. Sen fakirliğini tümünü yok etmiş olsaydın o zaman Allah'ın zenginliğini zaten senin gözünden hakkı görecekti. E sen de varsın, o da var. Oradan görür mü? Oradan duyar mı?
Mümkün değil. İşte kendi varlığın varsa kendine sor. Hakikaten fakir olan Allah'a ver. Yok, benim varlığım yok. Zengin Allah. Eyvallah. O zaman Allah'ın zekatını kendi mazharından açığa çıkar. Sergile. Toplumda hak vakatın dışında o zenginin tecellisinden başka bir şey görmemen gerekir senin. Sor kendine. O zekatı veriyorsan Allah mübarek etsin. Gördün mü? Zekat da bu. Ondan sonra ben şahitlik yaparım ki bu kadar devreden sonra şahitliği yaparsın. Bütün ister orucunda, ister namazında, ister haccında, isterse zekatındaki bütün tecellilerin şahitliğini yapan bir kişi elbette gördüğü için, duyduğu için, bildiği için şahitlik yaparım ki Hazreti Allah birdir. İkisi yok çünkü. Hazreti Muhammed onun kulu ve Resulüdür. Evet, mazhar olması nedeniyle hiçtir. Mazharın varlığı yoktur. Mazhar bir köledir. Varlığı olmayandan köle denir. Ben aynı zamanda bir mazharım ama abduhu, Allah'ın kulu ve Resulüyüm, Resulüyüm. Yani elçisiyim. Elçi de Allah'ın emirlerini kullara tebliğ etmektir. E canım ben peygamber miyim ki kullarıma tebliğ edeyim? Evet. Sen kendi vücut ülkenin kendine peygamberisin. Nereden çıkardın bunu? Böyle bir ayet var mı? Evet var. Rahman suresi de birinci ayetten okuyorum. El-Rahman alleme el-Kur'an halagal insan alleme el beyan. Bak, beyan etmek mecburiyetindesin. Rahman olan Kur'an'ı evvela talim ediyor. Sonra insanı yaratıyor. İnsanı yarattıktan sonra da allemeül beyan, tırnağından saçlarına kadar ister et ve kemikten meydana gelmiş olan vücut ülkesinde görsün, isterse gönül alemine inip hem Adem'de hem de alemde bunu seyretsin. Canlı nefis kitabını görmekten başka bir şey göremeyecektir. Çünkü nefis kitabının tahsilini yapmış ve kendisindeki olan bütün tecellilerin Cenab-ı Hakk'ın tecellisi olduğunu, zatından sıfatına, sıfatından da esma olarak fiilleriyle ayan beyan zahir olduğunu görecektir. Bu kadar net ve kesin. Ey kardeşim, sen de meratib-i ilahide bunu tahsil etmiştin zaten. Sen de zatından sıfatına, sıfatından da fiilleriyle son mertebede bunu görmüyorsan, bu rabıtayı kullanmıyorsan, senin hicabın açılmasını bekleme.
Şu halde ister zahiriyle olsun, isterse batınıyla olsun, ister şeriatıyla olsun, isterse hakikatiyle olsun. Mutlaka ve mutlaka bu şeriat-ı ahkamiyenin uygulandığı zaman ancak bunlara varıp olunur. Uygulanmadığı zaman belirli yerlerden kısarsanız bunları zevk edemezsiniz. Mevlana bir misal veriyor. Diyor ki leyleğe bakmış, bacaklarını çok uzun görmüş. Demiş ki bu kadar da bir kuş olur mu ya? Bacaklarını keselim demiş. Bacakları kesilince leyleğin bu sefer kanatları uzun uzun her tarafı istila etmiş. Demiş ki bunun kanatlarını da kesmek lazım. Çünkü kanatlarla, bu kadar uzun kanatlarla olmaz. Kanadı kaçınca bu sefer sipsivri gagası kalmış uzak, upuzun. E demiş ki bunun gagayı da düzeltelim. Gagayı da kesmiş. Şöyle bakmış. Allah Allah, ayaksız. Ondan sonra kanatsız, gagasız da kuş olur mu demiş. Kardeşim, bunu Mevlana misal veriyor. Sen de şeriatını terk ediyorsun. Abdestini terk ediyorsun. E amelini terk ediyorsun. İrfaniyetini terk ediyorsun. Oradan kesiyorsun, buradan kesiyorsun. Bu nasıl ihvanlık olur? Bu nasıl Müslümanlık olur? Nasıl böyle ben Allah'ın kuluyum denilir? Hiç gördünüz mü şöyle hiç şeriatsız, ibadet ve taatsız, zahir ve batın yönüyle ibadet ve taat yapmayan bir kişi gördünüz mü siz? Müslümanım diyen. Namaz beş kişiye farz değildir. Kim o? Bir, İslam olmaması lazım. Ona farz değildir. İki, kadınların los olması lazımdır. Namaz ona o zaman farz olmaz. Üç, kadınların aybaşısı olması lazımdır. Aybaşı iken de kadınlara farz değildir. Dört, sabi olması lazımdır. Sabi çocuklara da farz değildir namaz. Beş, deli olması lazımdır. Deliye de farz değildir. Çünkü akıldan yoksundur. Namaz, ben deli değilim, ben sabi değilim, ben aybaşılı veyahut da losalı bir kadın değilim diye kendinize bir değerlendirme yapıyorsanız, o zaman kardeşim Cenab-ı Allah'la görüşmekten seni uzaklaştıran şey nedir? Namaz görüşmemezlik değildir. Onunla beraber olmaktır, onunla görüşmektir. Müslüman neye kastı bundan? Mümkün müdür bu?
Onun için hakikaten kişi kendisini yoklamalı. Ben layıkıyla Cenab-ı Allah'a kul olmak istiyor muyum? Yoksa şov mu yapayım, taklit mi yapayım veyahut da başkaları beni böyle görsün için mi yapıyor, kendisine sorsun, cevabını alacaktır. Almaması da mümkün değildir. Salat mutlaka ana direk. Namazın içerisinde bütün ibadet ve taatlar var. Yeter ki tefekkür edesiniz. Yeter ki idrakında olasınız. E bilmiyoruz. Bilmiyorsak bilene soracağız. Toplumumuz içerisinde kamillerimize soracağız ve onları öğreneceğiz. Allah hepimizi hidayet etsin. Allah hak vakattan ayırmasın. Sırat-ı müstakimde daim kılsın. Yoksa rüşt-i kamile gitmekten gaye şekil olarak gitmek, şekil olarak huzurunda durmak değil, kendi insan asliyemizin tahsilini yapmak olmalıdır. Sadakallahu aleyhi.